İlçe Milli Eğitim Müdürümüz Şakir Demirhan hocamı da buraya çağırıyorum.
Devletimiz büyük çabalar sarf etmektedir. Bandırma'da Rehberlik Araştırma Merkezi, Erdek, Gönen, Manyas, Susurluk ve Bandırma'daki bütün engelli çocukların eğitimi için merkez oluşturmakta. Bu merkezde Bandırma'da bulunmaktadır. Tabii ki bütün vatandaşlarımız bu konuda eğitim konusunda ne eksiklik varsa tamamı karşılanmaktadır. Ve bu yüzden de eğitim konusunda bir özürlü okulu açtık. Bu özürlü okuluyla da Bandırma'daki ve çevrede, sadece Bandırma değil, bu saydığım gene ilçelerde bu öğrencilerin eğitimi, öğretimi yapılmakta, hayata kazandırılmakta. Tabii ki bu konular hassas konular. Yani engelli vatandaşlarımızın, engelli çocuklarımızın, engelli insanımızın, bunların diğer insanlardan çok daha farklı özellikleri var. Onların bu topluma kazandırılması konusunda çok daha fazla hassas ve dikkatli olmak zorundayız. Bu hassas ve dikkatli olmak konusunda da biz üzerimize düşen görevi yapıyoruz diye biliyorum. Ve bu konuda da çalışmalarımız, çabalarımız belediyeyle zaten ortak gidiyor, dernekle ortak gidiyor. Bu çalışmalar ortak gidiyor. Daha da ihtiyaç olursa, yani Bandırma'daki özürlü iş okulundan ziyade başka bir özürlü okulu daha da uygulama okulu da açabiliriz.
Değil hocam, uygulama okulunu değil hocam. Değil.
Yani bizim bu şeylerimiz var, imkanlarımız var.
Değil hocam.
Devletimiz zaten bu konuda gerçekten büyük imkanlar seferber ediyor ve hiçbir konuda da eksiklik göstermiyor. Yeter ki biz talep edelim, biz isteyelim. İnşallah Bandırma'da daha iyi günler bekliyor. Bu engeller konusunda sıkıntılar azalacak. Böylece engelli kardeşlerimizin Bandırma'da toplum içerisinde daha iyi yaşaması için biz elimizden gelen gayreti göstereceğiz. Hepinize teşekkür
Bununla da ilgili ön çalışmamız hazırlanıyor. Yakın bir zamanda diye. Müdürümüze de ayrıca trafikte biz engellilere sağladığı destekler için ben tekrardan teşekkür ederim. Buyurun müdürüm.
Ben gerçi konuşma niyetim yoktu ama öncelikle herkesi saygıyla selamlıyorum. Biraz önce başkanımızın da dediği gibi bizim trafikte en fazla ceza yazdığımız konu engelli araç sürücülerin araçlarını park ettikleri yere en çok fazla ceza ve bu konudan bayağı bize şikayet de geliyor. Biz buna müsaade etmiyoruz. Hepimiz her zaman bir engelli adayı olabiliriz. Yani hepimizin başına gelebilir. Onun için engelliler hepimizin saygı göstermesi lazım. Bizim devlet geleneğimizde de var. İnsanı yaşat ki diyor, devlet yaşasın diyor Şeyh Edebali. Ve devletimiz de pozitif ayrımcılık olarak değerlendirmeyle anayasada bir takım değişiklikler yaptı. Bir takım yasalarda değişiklikler yaptı. Artık binalarımızı bir takım fiziki düzenlemeler yaparak engelliler için daha rahat giriş çıkış yapabilecekleri şekilde getiriyoruz. Bütün kurumsal olarak, yani sadece emniyet olarak söylemiyorum bunu. Zamanla inşallah engellilerimiz için daha engellerin az olduğu bir ortam oluşacak. Ülkemizin gelişimiyle ilgili bir şey bu. Ben gününüzü kutluyorum. Hepiniz.